Herkese selam arkadaşlar, ben Selen. Bugün sizlerle birlikte ilk partimi yapacağım. Toca Boca'da. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben size ilk önce evimi tanıtacağım. Kısacığına tanıtacağım. Konuşamadım. Pardon. Böyle arkadaşlar dünyam. Şimdi ana evimi tanıtacağım. Şu gördüğünüz böyle bir ev. Girelim. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu Mickey babamız. Sonrasında ne yukarıda galiba. Bunu <laughs> unutmuşum. Hediyeyi açmıştım. Burada unutmuşum. Bunları da giderken yerleştiririz. Evet. Bu Lily anne, Nike, evet, Nike kız kardeş. Bu da kız kardeş. Yani bu büyük 3. sınıfa gidiyor. Bunun adı Leyna. Bunun adı da ismini unuttum. Hatırlayamadım. Lika. Böyle bir ailemiz var. Genellikle ismini değiştiririm diye düşünüyorum. Çünkü çok değişik isimler koymuştum. İlk başta kuzenimle koymuştuk. Neyse arkadaşlar, ilk önce burası. Neden böyle bir yer yaptım da açıklayayım. Şimdi birisi gelir. Kapıyı çalır. Biz duymayız. Oturur. Kapıyı çalar çalar. Ama burada kahve içmez. Bunu anne en son koymuştu galiba. Evet. Kurabiye de varmış. Kaç yıl, kaç aydır duruyordur bunlar. Burada kuşlarımız var. Güvercin. Bunlar böyle dışarıda besliyorlar. Futbol topu. Niye bilmiyorum. Peluş diye koymuşlar. Koydum yani. Bilmiyorum. Çekilen. Bir dakika.
Ya.
Sonrasında burası çöp kutusu. Ne şey, evimde çünkü sadece bu var. Böyle bir şey koymuştum. Burada çamaşırları toplarken anne oturur diye koydum. Burada çamaşır yeri var. Buraya koydum. Yani genellikle koyacak bir yer bulamadım. Annenin çantası var. İş yerine giderken buradan alıyor. Telefonlar kutusu, telefon kutusu. Burada da işte yıkan kedi kumu.
Floor clean. Böyle işte temizlik eşyaları falan var. Temizlemek için. Burada arkadaşlar dediğim gibi asansör var. Asansörün yanında küçük bir kitaplık gibi bir yer var. Genellikle annenin yeri oluyor. Burası şura. Annenin eşyaları, babanın eşyaları falan, kitaplar. Classmate diye bir tane kitap var. Onlar babanın. Öbürleri de annenin zaten. Burası mutfak arkadaşlar. Mutfakla salonu birleşik yaptım böyle. Böyle içi. Yumurta kabı. Böğürtlen mi yaban mersini mi? Bir de her şeyin adını unutuyorum işte. Sonrasında burada balıklar, karides, tavuk, pastırma, süt niye burada anlamadım. Burada soya sütü, yani her şey var. Peynirlerin yerleri burası. Burada da meyve, sebze ne varsa. Pastırma yine. Pastırmanın kesilmiş hali. Kapatalım burayı. Burada havlular var. Burayı göstermeyi unuttum gittim. Bu da bizim küçük penguenimiz. Çok bilmiş davranıyordu kendisi. Yani şuş. Sen işine bak. Gördüğünüz gibi. Boş verin. Burada poşetler var. Yedek. Burada yani tabak, çanak. Anne burada şey içmeyi çok seviyor. Kahve her sabah içiyor. O yüzden her akşam böyle yani burada uyuyunca, birisi burada uyuyunca genellikle bunu takıyor. Üşümesin diye. Burada bizim yardımcı geldiği için yardımcıyı da ilerleyen zamanlarda tanıştıracağım. Buradan tavanın ne işi var çocuklar koymuş. Böyle burası da televizyon. Böyle bir yer yaptım yani. Çok değişik oldu. Sonrasında burada yani bakım şeyleri, ana tuvalet burası. Burada duş yapılıyor. Burada annenin gözlüğü var. Neden yukarıda onu bilmiyorum. Burada damla var işte. Sonrasında saç boyası var. Anne genellikle saçını boyuyor. Bakım eşyaları. Burada da bakım eşyaları. Lensler. Sonrasında burada banyo eşyaları. Böyle. Buradan kapatalım. Burada da böyle hayvanlarımız var. Böyle Yukarıya geçelim. Hem ablanın odasındaki eşyaları da yerleştirmiş oluruz. Böyle arkadaşlar ilk yerimiz. İlerleyen zamanlarda ablanın arkadaşlık evi olacak. Yani oldu. Göstereceğim. Öyle. Şimdi arkadaşlar bir beklesen, bir bekle, yerinde durmayı öğren. Neyse arkadaşlar böyle partileme sonrasında değişik bir yer yaptım. Karışık. Burada oturur. Bu kaç yıldır, kaç devirdir duruyor maşallah. Hiç içmiyoruz da. Burada her şey var. Temiz eşya falan filan var. Kum var.
Lan.
Sonrasında köpek maması, kedi maması var. Burada karlar var. Neden onu da bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Burada da işte izler var. Köpek, kedi izleri falan var. Hamsterlarımız malum zıplıyorlar burada. Tahterevalli. Öyle şurada havalandırmamız var. Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü yani belki biraz esiyordur ama eğlenmek istiyorlardır. O yüzden onu açıyorlar. Burada da böyle ışıklandırmalarımız, topumuz falan var böyle. Belki doğum günü olur, değiştiririz. Burada da asmalık var. Kıyafetlerimizi asıyoruz buraya. <clears throat> Aferin. Böyle. Sinirimi bozma. Burada arkadaşlar bunu bu manada yaptım. Böyle. Sonra burada ışığı. Ama haberlere geldi bu. Işığı açıp kapanıyor. Vallahi. Sonrasında böyle. Geçelim. Burada oyuncak. Burada peluş oyuncaklarımız yine. Her yer kutu malum. Burada anne acele edince buradan yemek alıyorlar. Yani bir de kızın beslenmesi olduğu için buradan alıyor. Sonrasında burası çanta yeri. Bunun çantası, çocuğun çantası, kızın çantası. Annenin çantası zaten aşağıda. Bu da kızın yaptığı, ay bu kız, dur, şu kızın yaptığı bir çalışma. Gel. Hediyeden çıktı, çaktırmayın. Sonra işte böyle bir ebeveyn odası yaptım. Çok fazla yeşillik var. Burada böyle şeyler var. Böyle.
Burada parfüm var. Bunu anne işte özel olarak sipariş etmiş. Bu da şeyden gelmiş, çaktırmayın. Burada tablet işte cüzdan falan filan var. Burada yine makyaj malzemeleri. Burada da arkadaşlar küçük bir raflık var. Burada çocuğun yeri var. Bebeğin yeri böyle bir yer. Burada maması var, sütü var. Burada oyuncakları, burada da oyuncakları. Bu da emzi, yedek emzi inşallah takmamışlar. Burada da böyle bir şey var. Geçelim burayı. Kızın odası yine yeşillikli. Yeşillik durmuyor arkadaşlar bizde. Neden burada? Neyse burada kalsın. Burası arkadaşlar kızın odası, çantası. Burada yine bir tane televizyon var. Çünkü genellikle televizyon izliyor. Burada şeyleri var. Bu onun kredi kartı. Eski. Öylesine kullanıyor. Burası ablanın odası. İşte çok boş. Uf, o yüzden çok şeyim yani. Bakın herkesin odasına bakın. Bir de ablanın odasına bakın. Allah aşkına ya. Ya şu. Delireceğim ya. Delireceğim. Aklıma fikir geldi. Tamam, öyle olmuyorsa şöyle olur abicim. Gel buraya. Şuraya. Tak. İlla takacağım arkadaşlar. Ben böyleyim yani. Beni bilin. Ben böyleyim. İlla takacağım. Takıl. Bak takıl diyorum sana. Takıl takıl. Şöyle takıl işte. Ha, aferin. Ben bunu takmasını bilirim. Aferin. İşte böyle arkadaşlar. Ben takacağım deyince takarım. Burada da yine ablanın odası var. Yukarıda bir tane tepede. Nasıl çıkacak bilmiyorum. Ben onu öylesine çıkartıyorum. Burada defterleri var arkadaşlar. Çok tatlı bu defter ya. Böyle pembe PlayStation'ı, tableti, ay tablet diyorum, bilgisayar falan var. Son yere geldik. Burası giyinme odası. Annenin yeri burası. Böyle. Bunun içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani koymuşum, hiçbir şey yok. Böyle. Bu daha yeni geldi. Burası ablanın yeri. Böyle okul şeyleri. En çok gezme. Burası çocuğun. Maşallah hep aynı şeyler var. Burası da babanın. Çok karışık arkadaşlar. Ben burayı düzelteceğim. Sonra. Çok karışık. Aa, inanılmaz. Öylesine koydum. Attım işte.
Böyle arkadaşlar. Beğendiniz mi? Görüşmek üzere. Bay bay.